Arkadaşlar yeni bir maça, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kocaeli Galatasaray maçının ardından Fenerbahçe Kayserispor maçını izleyeceğiz. Tepkiler vereceğiz. Valla maç Kadıköy'de, Fenerbahçe Kayseri için güçlü bir rakip ama Kayseri'de puan almak isteyecektir diye düşünüyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Sizler de maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ailemizden yorumlar alalım. Ardından maçımıza geçelim. Videoyu izleyip beğendikten sonra kanala abone olursanız da çok mutlu oluruz. Hadi videoya geçelim.
Lider Galatasaray'ın Kocaeli'nde puan kaybetmesinden sonra Galatasaray'ın peşinden gelen takımların iştahı bayağı kabarmıştır mutlaka. Bugün Fenerbahçe Kayserispor maçını izleyeceğiz. Hak eden kazansın. İki takıma da başarılar diliyorum. İyi seyirler.
Fenerbahçe e, güzel oynar diye düşünüyorum. Kayserispor da e, güzel oynar diye düşünüyorum. E, bakacağız, göreceğiz.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar. Fenerbahçe Kayseri maçı Kadıköy'de Fener Fenerbahçe'nin evinde olan bir maç. İki rakip de güçlü. Hak eden kazansın, iyi olan kazansın. Kavgasız bir maç iz, izleyelim.
Bu arada yarın on Kasım Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun nezdinde bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet. Diliyoruz.
Hepsinin mekanları cennet olsun. İyi seyirler.
İki video olunca biz diğerki videoda aynı şeyi söyleyince bu videoda ben söylemeyi unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gazilerimize de Allah'tan şifa, hayırlı, sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.
Tabii.
Hepinize iyi seyirler. Maç başladı arkadaşlar.
Ekipleri konumunda
Başarılar diliyoruz iki takıma. Fenerbahçe biliyorsunuz Galatasaray'la habule. Arada dört puan fark var. Galatasaray'ın bu yenilgisi Fenerbahçe için bir fırsat olabilir.
çıkarmayı başardı
Eminim dört elle sarılacaktır Fenerbahçe. Bakalım nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz. Bence çekişmeli ve güzel olacak. Evet, soldan Kerem'le geliyor Fenerbahçe.
Rakibinin üzerine gitti ama top ayağından çıktı Oseni.
Kerem sıyrılmaya çalıştı ama defansta soğukkanlı bir şekilde müdahale geldi.
Orada. Şimdi pasını verdi Levent'e.
Kerem'le soldan geldi Levent, ardından korner.
Levent Carlos
Şimdi Kayserispor sağ kanattan atak yapmaya çalışıyor ama Fenerbahçe savunması iyi karşıladı.
verdi pasını Talisca dokundu.
Fenerbahçe atağı var. Bir anlaşmazlık.
Top kaleci Uğurcan'da.
Talisca arkasına bıraktı.
Asensio'nun hareketleri dokundu.
Ardından kalecide kaldı. Fred adeta darbelere karşı koydu ve topu takım arkadaşına kadar taşıdı.
Nelson Semedo'yu gördü. En sağda Nene var. Top onun ayağında. Nene gitti rakibinin üzerine geçemedi Nene.
Nene ardından kaybetti topu.
Jonas Kaloy. Fred geldi.
Uy.
Şut savunma.
Uy. Haçanda Kerem kafayla indirdi.
Kerem'in indirdiği top. Fred kaleyi düşündü ama topun karşısında Oseni var.
Karadeniz dizilerine bir atıf yaptık arkadaşlar.
Köşe vuruşunu kullanacak Fenerbahçe.
Kim Fred vurdu ama savunmadan sekti.
Skriniar döndü önüne aldı.
Asensio uzak noktaya kesti. Skriniar döndü vurdu.
Skriniar Uğurcan.
Kim dokunamadı?
Ya, ya vuramadı ne mi?
Şey,
Savunmadan geldi.
Nene dokunamadı ona, kalecide kaldı.
Pozisyonu buldu ama top Uğurcan.
aynen.
Ha bu Fenerbahçe ne yapıyor ya?
İyi oyuncu yerde Kayserispor'da.
Fener'e acayip bir iştah gelmiş.
Sağlık ekip sağ kanada doğru bıraktı.
Uf. Tek toplarla Kayserispor güzel bir atak başlangıcı yaptı.
Etkili geliyor Kayserispor.
Git git biraz daha git git şimdi.
Sağ kanattan sağ kanattan geliyor.
Sahasında şimdi orta geldi.
Orta geldi şimdi arka direğe.
Arkada Cardozo kafa indirdi savunma ayak koydu korner.
İçeriye çevrildi, ters bir dokunuş, korner. Korner kullanıldı.
Aynen gelmedi.
Kullandı. Beleş kale sahasına Skriniar.
Ardından Skriniar tekrar korner.
Bir korner.
İkinci korner kullanıldı.
Kez arka alana doğru Talisca kafayla topu uzaklaştırıyor.
Herkes açtı.
Levent çok süratli geldi o noktaya. Levent Mercan rakibinden sıyrılma çabasında yerde kaldı.
Aha. Levent gidemedi.
Sarı kart.
Güzel bir maç oluyor arkadaşlar.
Pas verecek arkadaşını bulamadı, döndü Levent.
Top bir Fener'in kalesinde, bir Kayseri'nin kalesinde.
Evet. Aynen öyle.
Tekrar ise Levent'te var. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem vurdu.
En Onurcan.
Kaleci için, yani kalecinin üstüne gitti top.
Uzak mesafeden denedi şansını Kerem Aktürkoğlu.
Çift hamlede kontrol etti.
Derin'in pası Fred'e.
Arkadaşlar vallahi bir şey söylemek istiyorum.
Döndü hücum yine Fred. Hemen baskı geldi ona.
Kayserispor yani pas atacağı yerde atmay, atmayacağı yerde atay, attığı zaman yanlış atay.
Fred yerde. Oyun devam ediyor. Şimdi düdüğünü çaldı hakem.
Vallahi
Önce bekledi. Pozisyonun devam etmesini istedi Ozer Belgün.
bu oyunla çok zor. Ama Fenerbahçe'nin baskısı da bir o hayli güzel yani.
İşte Fred rakipleriyle mücadele. Şimdi Talisca aldı topu.
Talisca, Talisca'dan Oy Asensio!
Talisca'nın pası ceza sahasına.
Çok güzel bir gol attı Asensio. Talisca'dan Asensio'ya.
Süper Lig'de oynadığı son üç maçta da skor katkısı vardı.
Asensio abi direğe vurdu, girdi, gol oldu yani.
Kariyerinde henüz lig
Amca bir şey diyeceğim. Şey o faul faul müydü?
Birazdan Trabzon ya Fener.
Bence değildi yani ama işte.
Fenerbahçe hata var.
Oyunculara gidiyor. Pasını verdi Fred'e. Fred kontrol etti.
Fred içeriye çevirdi ve gol! İkinci gol. Bak, bak gol olacak diye bekledim yani.
Çok hızlı geldi Fenerbahçe.
Hiç sesimi çıkartmadım, bekledim çünkü Ederson oyunu hızlı başlattı.
Rüzgar gibi geldi. Farkı ikiye çıkardı Kadıköy'de.
Güzel geliş, güzel paslaşmalar, güzel top sürmeler, ardından gol yani. Bu atak ancak böyle bitirilebilirdi.
Fener oyuncu formasıyla Süper Lig'de Fred.
Karol'den bir pas hatası geldi.
Son anda araya giriyor Ali Bennacer. Asensio atak devam edecek. Döndü sola.
Fenerbahçe üçüncü gole çok yakın.
Levent. Dört arkadaşı içeride. Edson Alvarez. Bir çalım Alvarez baktı kaleye.
Alvarez.
Alvarez Onurcan.
Alvarez vurdu. Kaleci Onurcan tokatladı dışarıya.
Dokundu.
Kayserispor hata var.
Yaptı ortayı ön direkt. Ayağa kayan Skriniar.
Soldan orta. Savunma karşıladı, taç.
Şu ayakta kaldı Asensio gidiyor.
Aha. Fenerbahçe Asensio ile gelmişti.
Asensio çevirdi savunma.
İçeriye çevrilen top savunmada karşıladı.
Furkan.
Savunma karşıladı.
Faul futbolseverler Fenerbahçe.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Devre arası yorumu alalım hemen.
Güzel korner Kayserispor Fener.
Maçın başında da söylediğim gibi Galatasaray'ın Kocaeli'nde puan kaybetmesinden sonra Fenerbahçe'nin iştahı bir o kadar daha arttı. Maça iştahlı başladı, hızlı başladı. Fenerbahçe pozisyonlarda buldu. Kayseri zaman zaman karşılık da verdi Fenerbahçe'ye aslında. Serbest vuruştan duran top organizasyonundan Fenerbahçe öne geçti. Bundan dolayı Kayserispor'da olan konsantrasyon bozukluğundan ikinci golü de buldu zaten. İlk yarıyı iki sıfır önde kapatıp soyunma odasına avantajlı gitti Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi biraz daha diri gördüm daha önceki maçlara nazaran. İkinci yarı eğer bu oyunu devam ettirebilirse gol atabilir yani Fenerbahçe gene. Kayseri'nin işi biraz zor yani burada.
Ee, Fenerbahçe yorumlarına, babamın dediği tüm yorumlara katılıyorum zaten. Kayserispor'un sadece final paslarında başarısız olduğunu, oyunu bu şekilde giderse gücünün Fenerbahçe'ye yetmeyeceğini düşünüyorum ben. İkinci yarı iki takıma da başarılar diliyorum.
İlk yarıya Fener iştahlı başladı. Golü de buldu. O golde faul var mıydı yok muydu onu bilmiyorum ama oradan güzel bir gol çıkardı. İki takıma da başarılar dilerim.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
İkinci yarıda Kerem hareket geldi.
Oo, Fenerbahçe yine.
Kerem çevirdi.
Fenerbahçe ve üçüncü gol.
Ya anladım ama arkadaşlar görünüyor da ya. Haçen da ya. Görünüyor da.
Neredeydi bu Fener bu zamana kadar ya?
Sen buralara nereden geldin? Ama var ya atak başlangıcı, hazırlanışı, paslaşmalar sistematik ya. Evet, Kayserispor hata var derken Kayserispor ilk golünü attı. Neler oluyor neler?
Ahmet
Taşacak bu deniz dedi. Haçenda dedi.
taşacak bu deniz dedi.
Bu iyi haçan da.
Can Dağ dedi.
Reklam değildir ha, aman diyeyim şimdi yayıncı kuruluş muruluş bir şey olur.
Taşacak bu deniz ayrı bir güzel film yalnız.
La dur oğlum. <laughs>
Bu iyi haçan da.
Uy haçenda nereye gidiyorsun dedi.
İyi gerçekten. Nereye gidiyorsun?
Bitti.
Bittu dedi ve
Ama öyle öyle değilmez yani biz Karadenizleri olarak
Ne?
Ay işte anne şive, şiveyi yanlış yaparlar.
yani bitti değil. Bit bitti. Biz deriz bitti.
He bitti. Bitti.
Yani
Bitti.
Ahmet abi sen
Bitti.
bir du, du nerede?
Onlar da bitti.
Ahmet abi
Du.
Ahmet abi nereye gidersin?
sen bol gollü demiştin, hatırladın mı?
Ben bol gollü dedim çünkü ya abi işte biliyoruz bir şeyler ya, gidiyor.
Berabere bitecek. üç üç berabere. Geçen sene berabere bitmişti.
Gidiyor. Uy.
Bit.
Kim attı o topuk pasını?
Şu ee, Kerem.
Kerem'den muhteşem bir pas geldi ya. Kerem içeriye kesti, kimse dokunamadı. Ama maç neler oluyor?
Ahmet abi diyordun ya.
Yani çok hareketli bir maç.
Hareketli bir maç vallahi ya.
Ahmet abi diyordun ya nereye gidersin Osman abi desene.
<laughs> Nereye gidersin Osman'ım? Elinin körüne giderim Safiyem. Nereye giderim? Durağa giderim ya. Arkadaşlar bu arada maç hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın lütfen.
İkincisini de yaptı. Topa doğru hareketlendi Nene.
Aha, Talisca döndü vurdu, defansa çarptı.
İkinci pozisyon. Dönen topu almaya çalışıyor Sarı lacivertliler.
Dördüncü golü arıyordu Fenerbahçe. Ama savunma dikkatliydi Kayserispor'da. Ramazan kazandı, pasını da verdi.
İkili mücadelede Skriniar'la.
Ş- Aha! Onu nasıl vuramadın ya?
Aa, çok sert attı ama.
Sert ortaya vuramadı Kayserispor'da.
Sert olsun atacağı belliydi de.
Evet, bir Fenerbahçe hata var.
Çekti soluna. Baktı kaleye. Asensio.
Asensio vurdu, kaleciden sekti. Defans dikkatliydi. Semedo tekrar bir orta kesti. Skriniar out. Asensio içeriye çevirdi. Ter, ters dokunuş. Kadını sevdim sevgilim.
Hey gidi.
Bir anda Volkan Konak olduk. Buradan da Allah rahmet eylesin Volkan Konak'a.
Allah'ım rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Oğlum ne maç oluyor ya?
He ya.
Uy.
Uy.
Çok güzel Kerem.
Uy.
Ya çok güzel bak. <laughs> Harry Potter'lık yapayım mı?
Eyvallah evet.
Vuruş. Maçtan gol lacivertliler.
Lan ne güzeldi ya. Abi bu gol güzeldi bak. En beğendiğim gol bu olabilir. Çok güzel bir ara pas geldi. Kerem de tam yerindeydi yani.
Süper Lig'deki ilk gol sevincini yaşıyor.
Koşuyu yaptı. Ara pas da güzeldi.
Tam şöyle.
Ama Kerem'e bu gol yakışırdı çünkü asist da yaptı bu maçta.
Aynen, aynen.
Bu maçta Kerem çok iyi oynadı.
Evet.
Aynen.
Gerçekten iyi oynadı yani.
Ama Avrupa Kupası'ndan Benfica eledi Fener ama
Offside da yok bu arada. Olsun baba.
adam da oynadı yani.
Bu futbol aynen öyle.
Aynen.
Gelişine gelişine tek vuruş yaptı adam.
Aynen öyle. Çok da güzel vurdu yani arkadaşlar.
Abi Fener'e şey olmuş yani ya.
Harry Potter'ın sihirli değneği değmiş gibi Fener'e yani.
Degenek.
Jose Mourinho da gitti, Fener'in önü açıldı yemin ediyorum.
Ne kadar terbiyesiz ya.
Siz de fark ettiniz bunu değil mi? Ha belki orada Ali Koç yönetimi de ama şey olmuş olabilir baba.
He. Ya tamam, iyi takımlarda çalışmış, başarılar kazanmış.
Saadettin
Aynen öyle ama Fenerbahçe'de o ivmeyi yakalayamadı yani. Ki keza.
Hayır, şöyle. Burada kendisini çok üstün görüyordu yani şeyde burnundan kıl aldırmaydı.
Evet evet üstten bakaydı. Aynen.
Değişik bir şey.
Aynen öyle. Kayserispor hata var. Orta çok yüksekten. Kaleci Ederson'da kaldı. Uy! Uy!
Uy hakem
Hakem da! Kayserispor'un güzel bir golünü izledik.
Hakem de çok güzel attı dört iki.
Lan ne diyorsun ne? Esme da. Esme dedi.
Bitti.
Esme. Bitti.
Esme Esme'de kaçar.
Esme. Koçari geber da.
He kaçar geberdi.
Koçari dedi.
Sen geber da esme.
Nereye gidersin Osman'ım dedi. Ve golü attı. Aha Fred geliyor.
Uy.
Çekti sağına. Baktı arkadaşlarına.
Fred ortaya çevirdi. Kerem.
Talisca çıktı mı?
Talisca yok. En-Nesyri vurdu defans.
Tam En-Nesyri'ye bak ya. Ya.
Harbiden ha.
Sinir oluyorum En-Nesyri.
Ya adam önünde sanki adamın içinden topu geçirecek.
Oha.
Fred gidiyor. Fred
Aa, Fred bu olmadı kardeşim.
Ah.
Bu olmadı. Senin Koçari'den ders alman lazım.
Evet.
Aynen Adil Koçari.
Acaba Firtunalardan mı o?
Fırtına.
Firtunalardan ders alman lazım senin.
Firtuna.
Sevcan Yunanlı kızı denize attı galiba.
Evet.
Efe bakıyorum da taşıyacak bu denizi bayağı ilgilisin. Umarım derslere de bu kadar ilgi duyuyorsundur Efe Bey.
Yani evet.
Peki
Evet, Fenerbahçe kaleyi soldan gören bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Asensio ortaladı arka direğe.
Yükseldi ama
Herkesi açtı. Taç. Asensio iyi taşıdı ha.
Szymański.
Szymański kesti. Bak El Nesiri yeteneksizsin.
yeteneksiz.
Türkiye üçüncü bölüm üç hayırlan uğurluyorum seni.
Önündeydi ama
Uçacaksın ona ya. Kafa vuracağım, bir şey yapacağım.
Ona tu
Osimhen uçay, Onuachu uçay. Sen niye uçmaysın kardeşim ya? Kızdırma Köksal Baba'yı ha.
Köksal baba.
Köksal Baba'yı kızdırma, hep alır seni dışarı yani. Fred.
Ah.
Abi El Nesiri harbi yeteneksiz ya.
Yeteneksiz ya.
Abi bu Kerem neler yapıyor ya?
Evet evet.
O nasıl bir topuk pasıydı ya? Ama bak ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Fenerbahçe skor yani dört iki daha sonuçta yani.
Maçın bitmesine kal penaltı.
Penaltı, penaltı elini çarptı.
El doğal konumunda.
Ayak öyle penaltı.
El doğal konumunda. Fenerbahçe onu diyordum. Fenerbahçe'ye helal olsun. Yani skor dört iki olmasına rağmen e, maç da bitti alacak ama yine canını dişine takmış. beşi arayı yani adam.
Ya bu maçlar şey için çok önemli. Gelecek maçlar için.
Averaj için de önemli değil mi?
Hem averaj hem de şey takıma bir hava vermesi açısından.
O da evet.
Şimdi şimdi taraftar da şa- şey oldu.
Doğru.
Şartlandı. İnandı şampiyonluğa.
Evet.
Oyuncular da.
Evet.
Yani bir doğru dokunuş olmuş yani Fenerbahçe'ye.
Evet evet.
Çünkü Kerem de iyi. Hepsi iyi yani. Hepsi istekli, iştahlı.
En-Nesyri hariç. Evet.
En-Nesyri de şey
Beğenmiyorum ben onu ya baba. Aha.
Aha.
En-Nesyri içeriye çevirdi. Korner. Yani En-Nesyri arkaya bile düz çevirse ne olur?
En-Nesyri Edin Dzeko'nun zamandayken iyiydi.
<clears throat>
Yani o indirirdi top, o vururdu.
Yunanlı kızın annesi ve babası belli oldu. Koçar ile Esme.
Evet.
Üç dakika.
Normalde bir tane daha bebek diye vardı da Koçar'ı görmeden öldü o.
Hayır. Filmi de yanlış izlemişsin.
Ahmet abi düştü ama beni de ya yüzü kalbimi kırdın ya.
Ahmet abi değil mi? Ahmet
La oğlum o bebek ölmedi.
Ölmedi o bebek, Yunanlı kız
Ahmet.
Dal,
çünkü.
Evet o bebek Yunanlı kız.
Evet.
Aynen.
dal,
Ama Esme'nin abisi Şerif abi var ya.
ne?
Ee?
Şerif abi Esme'ye yalan söyledi çocuğun öldü diye. Esme çocuğunu öldü sanıyor.
Ama Esme de Şerif'ten evli gibi görünüyor ama evli
Evet.
O onun abisi,
değil.
Evli değil.
evli değil.
Evet abisi.
Niye?
Niye?
Çünkü
Onun karın şutu farklı
Çünkü şu, <laughs> arkadaşlar biz maçı bıraktık. <laughs>
<laughs>
Taşıyacak bu deniz konuşuyoruz.
Ee ya.
Bu, bu video kaydı da burada dursun. Bence Şerif Esme'den hoşlanıyor. Şerif Esme'yi seviyor bence. Ama arkadaşlar buradan şunu söylemek istiyorum.
Çok seviyorum.
Biz öyle sokakta yürürken her zaman belimizde silah taşıyan insanlar değiliz yani, <laughs> anladın mı? Trabzon medeniyetler şehridir ya. <laughs> Hele Arsin. Bir ilçesi var Arsin.
Sen ne diyorsun abile?
Yani var ya.
Herkes on numara kibar abile.
Ya.
Kibarlıktan millet.
Hani bir kapıyı çal, ezbirçime de, <laughs> ondan sonra otur izle.
Hmm.
<laughs> Otur izle yani.
Ezbirçime ne ben?
Ben açım.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Arsin medeniyetlerin ilçesidir ya.
Ama doğru yani Ahmet.
Sen ne diyorsun?
Tabii ki canım, Arsin yani.
Salim Nuri.
Ya her yer, Trabzon'un her yeri öyledir.
En nezih, insanların en nezih ve elit olduğu yerdir yani.
Evet. Akrep'ten Arsin'i bir çuvala koymuşlar. Akrep beni buradan.
Tabii canım. Oy!
Uy, Hakan da.
Uy, nasıl kaçtı onu?
Haçenda! <laughs> Abi nasıl direkten döndü lo?
Kaçanda nasıl?
Çok güzel maç oluyor ya. Güzel.
Vallahi billahi biz de zevk, zevkten izliyoruz.
He ya.
Çok güzeldi ya.
Mesela Arsin'den sonra Araklı gelir arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Atlara en naif, en nazik davranan ilçedir kendileri.
Evet, evet. Nallarını ters takıp.
Kart diye bir ses çıktı sizin taraftan.
Tamam bir şey değil.
Tamam, koltuğu kırma da.
Aha son düdük geldi.
Bitti mi?
Evet arkadaşlar, maç bitti.
Söyle bakayım.
Evet arkadaşlar, maç bitti, hadi yorumları alalım.
Hadi.
Arada sohbet ettik ama çok güzel bir maç da izledik.
Fenerbahçe şampiyonluğa olan inancını tazeledi. dört ikide Kayseri maçını aldı. Ama Kayseri'de yani güzel goller attı. Fenerbahçe'de o Kerem'in attığı golü çok beğendim. Çok güzel bıraktı ayak içiyle. Ee, önündeki maçlarda başarılar dilerim İki takıma da. Bırak ya.
Evet.
Fenerbahçe'nin iştahı maçın sonuna kadar doksan dakika devam etti. Sanki sihirli bir el değmiş gibi Fenerbahçe'nin oyuncuları hepsi çok fazla efor sarf ettiler. Galatasaray'ın puan kaybettiği bir haftada Fenerbahçe'nin büyük kazancı oldu. Yani lidere yaklaşma açısından. Öncelikle Trabzonspor'a, ondan sonra diğer takımlara başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar vallahi iki takımı da tebrik ediyorum. Kayseri'de iki gol buldu ama ben yani e, Kayseri'nin bu pas hatalarını falan filan göz önünde bulundurarak Kayseri'nin önünde daha çok yol olduğunu söylemek isterim. Keza Fenerbahçe gerçekten, hani ben bu kanalda birçok kez Fenerbahçe maçını çektik ama ilk defa Fenerbahçe'yi bu kadar iştahlı, bu kadar oyuna tutunan, yırtıcı gördüm açıkçası. Ee, başarılar diliyorum Trabzonspor'dan sonra. Koçari köyüne doğru uğurluyoruz Fenerbahçe'yi. Siz de
Uy
Evet.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Heçanda.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olmak isterseniz de kanala katılabilirsiniz.